Öğleye doğru işte saat 1 filan dedim ki kalkayım biraz çorba yapayım. Ay sen Allah'tan yukarıdan şey çok değil bir çıkardım. Bu sefer aşağıdan berbat oldu. Neyse Allah razı olsun. Hatice temizledi beni. Banyoya girdim hemen. Şey ettim. Yıkanınca rahatladım. Ondan sonra da şey giyindim, uzandım işte. Görmedi tabii. <laughs> İlk defa oldum öyle. Yok.
Çan çan bitmiyor ki biri.
Aa, ne demek ya? Tansiyonum iyi iyi ayarlandı. Sen nasılsın? İzmir'e gittin geldin mi? Tabii tabii tabii. Nasıl abin, daha iyi mi biraz? Ha yine yoğun bakımda. Allah iyi etsin ya Rabbim hak.
Ay, kapatayım.
Zor tabii, ne kadar oldu değil mi?
Allah sabır versin.